Herkese merhabalar. Akademik Göçebe'ye hoş geldiniz. Bugüne kadar bu kanalda hep Y L S mülakatları nasıl yapılır, Y L S ile yurt dışında yüksek lisans doktora nasıl yapılır, yurt dışı danışmanların beklentileri nelerdir, yurt dışı danışmanlar nasıl bulunur, nasıl e-mail atılır, bu konuları konuştuk. Yani hep Y L S Y'nin manevi yönlerinden bahsettik. Ben bugün size biraz da Y L S Y'nin maddi yönlerinden bahsetmek istiyorum. Y L S Y'de cebimizden ne kadar para çıkar, bu masrafların hangileri M E B tarafından ödenir, hangi masraflar, e, önce ödenip sonra M E B'den geri alınır, hangileri M E B tarafından direkt ödenir, yurt dışına çıkarken yanımızda aşağı yukarı ne kadar bir para olması gerekir? Bugün bu konulardan bahsetmek istiyorum. O zaman hadi bursiyer olmadan önce yapılan masraflarla başlayalım. Bursiyer olmadan önce ilk yapacağınız masraf Y L S başvuru ücreti. Bu ücret, e, iki bin yirmi yılı itibariyle altmış beş lira. İleriki yıllarda tekrar değişebilir ama şu an için altmış beş lira. Başvurmadan önce kontrol etmenizde fayda var. Cebinizden çıkacak olan ilk masraf bu. Daha sonra başvurunuzu yaptınız, ilk aşamayı geçtiniz, mülakatları geçtiniz, ikinci tercihleri de geçtiniz. Sıra geldi evrak teslimine. Bu evrak tesliminde yapacağınız ikinci masraf karşınıza çıkıyor. Sizin evrak tesliminde kefaletname, taahhütname ve sağlık raporu teslim etmeniz gerekiyor. Bu kefaletname ve taahhütname işlemleri noter aracılığıyla yapılıyor. Noter onayı gerekiyor ve noter onayı için notere belli bir ücret ödemeniz gerekiyor. Bu ücret şu an itibariyle, yani iki bin yirmi yılı itibariyle genelde, genelde yüz lira ile iki yüz lira arası değişiyor. Çünkü bizden noterde damga vergisi ve harç ücreti alınamıyor. Bu yüzden birden fazla notere giderek fiyat almakta fayda var. Çünkü bazı noterler genelgeden haberi olmadığı için ya da bizim senetlerimizin öğrenci senedi olmadı, olduğunu anlamadığı için, e, bizden damga vergisi ve harç ücretini de talep et, etmeye devam ediyor olabiliyorlar. O yüzden onlara eğer genelgeyi gösterirseniz, ki ben genelgenin adresini aşağıya bırakacağım. E, onlara genelgeyi gösterirseniz ve bu durumu anlatırsanız bu ücretlerin alınmamasını sağlayabilirsiniz. E, damga vergisi ve harç ücreti çıkınca geriye sadece, e, değerli kağıt bedeli kalıyor ve de, bu değerli kağıt bedeli de kullanılan kağıt sayısına, işte ku-, kağıdın arkalı önlü kullanıp kullanılmadığına göre değişiyor. O yüzden her noterde farklı ücret çıkabiliyor. Bütün noterleri gezmekte fayda var. İkinci ücret ödeyeceğiniz belgede sağlık raporu. Sağlık raporunu, e, tam teşekküllü bir hastaneden en az beş doktorun imzasıyla ve yurt dışında öğrenim görmesinde ve Türkiye'nin her yerinde çalışmasında bir sakınca yoktur ibaresiyle birlikte almanız gerekiyor. Bu nedenle ücretli heyet raporu olduğu için, e, bu raporun ücreti devlet hastanelerinde iki yüz lira, özel hastanelerde de yüz seksen lira ile iki yüz otuz lirası arası, lira arası değişiyor. Bunu özel hastanelerden öğrenebilirsiniz.
Devlet hastanesinden alırken eğer öğrenciyseniz, ama bu öğrencilik M E B bursiyerliği değil, eğer e, Türkiye içinde bir yüksek lisans veya doktora öğrencisiyseniz öğrenci belgenizle beraber giderek ücretsiz bir şekilde sağlık raporunuzu alabilirsiniz. Bazı hastaneler Türkiye'nin her yerinde çalışmasına sakınca yoktur yazdığı için bu öğrencilikle alakalı bir sağlık raporu değil deyip e, ücret isteyebiliyor sizden. Bu durumda bunu iş için almadığınızı, öğrencilik için aldığınızı, M E B bursunun ne olduğunu, şu an e, işe başlamayacağınızı anlatarak bu ücretin alınmamasını sağlayabilirsiniz. Veya ücreti ödediyseniz bile e, öğrenci belgenizle geri gidip tekrar ücreti geri isteyebilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yani e, noter ücretine iki yüz lira desek, sağlık raporuna da iki yüz lira desek toplamda bir dört yüz liralık bir masrafınız. Artı başvurmadan önce düşündüğünüz, e, ödediğiniz altmış beş lirayı da katarsak dört yüz altmış beş liralık bir masraf bursiyer olmadan önce sizin cebinizden çıkıyor. Ve maalesef bunun bir geri ödemesi yok. Çünkü o, bu aşamada daha bursiyer değilsiniz. O yüzden geri ödeme alamıyorsunuz. Şimdi gelelim bursiyer olduktan sonra yapılan harcamalara. Bursiyer olduktan sonra yapacağınız ilk harcama pasaport almak. Çünkü pasaport olmadan yurt dışına çıkamazsınız. O yüzden hali hazırda eğer bir pasaportunuz yoksa pasaport almanız gerekiyor. Pasaport ücreti iki bin yirmi yılı itibariyle eğer değişmediyse yüz altmış lira defter ücreti, dokuz yüz doksan dört lira seksen kuruş da harç bedeli e, şeklinde bir masrafı var. Eğer dokuz yüz doksan dört lira seksen kuruşu ödemek istemiyorsanız bu on yıllık pasaportun harç ücreti, daha kısa sürelerde harçsız pasaport alabilirsiniz. Harçsız pasaport alabilmek için de Rebus'tan e, harçsız pasaport yazısı çıkarmanız gerekiyor önce. Daha sonra bu yazıyla beraber vergi dairesine gitmeniz gerekiyor. Vergi dairesi bu e, yazıda yer alan yıl boşluğuna ne kadar yıl için verileceğini yazıyor. Bazı vergi daireleri iki yıldan daha uzun veremeyiz diyor. Bazıları doktorayı da göz önünde bulundurarak beş yıl yazıyor. Bu vergi dairesine göre değişen bir durum. O yüzden e, birkaç tane vergi dairesi eğer gezebiliyorsanız gezmenizi tavsiye ederim ben. Eğer beş yıllık alırsanız daha rahat edersiniz. E, daha sonra bu yılı yazılmış yazıyla beraber nüfus müdürlüğüne gidip pasaport için başvuru yapıyorsunuz ve ben harçsız pasaport alacağım diyorsunuz. Bu yazı sayesinde harçtan muaf oluyorsunuz. Sadece yüz altmış liralık defter ücretini ödeyerek pasaportunuzu alıyorsunuz. Bu yüz altmış liralık ücreti artık bursiyer olduğunuz için M E B'den geri isteyebilirsiniz. Dekontunuzla veya kredi kartıyla ödediyseniz ekstrenizle ve dilekçeyle beraber M E B'e başvuru yapıp bu parayı geri alabiliyorsunuz. Yalnız sadece ilk aldığınız pasaport için bu ücreti geri alabiliyorsunuz. Daha sonra mesela iki yıllık pasaport aldınız, iki sene sonra yenileyeceksiniz. O zaman ödediğiniz yüz altmış lirayı geri alamıyorsunuz. Sadece ilk pasaport için geçerli bir geri ödeme.
Daha sonra e, ülke, ülkelere başvuru yapabilmek için, üniversitelere başvuru yapabilmek için ya da yurt dışı dil kursuna gidebilmek için sınavlara girmeniz gerekiyor. Burada en çok girilen sınavlar toefl ve ielts olduğu için ben onların ücretlerini sıraladım. TOEFL'ın ücreti şu an itibariyle yüz seksen dolar. ielts için de iki çeşit ielts var. U K V I e, dediğimiz bir ielts, bir de ielts akademik e, olan ielts. E, U K V I bildiğim kadarıyla Pre-Session'la gidecek olanlar için isteniyor sadece ama bu bilgiyi teyit ederseniz iyi olur çünkü İngiltere hakkında çok detaylı bilgim yok. Yanlış biliyor olabilirim. Ama Amerika I E L T S'in akademik olanını istiyor. Onu kesin olarak söyleyebilirim. U K V I ile bir işi yok Amerika'nın. U K V I sınavı bin dört yüz elli T L. Akademik sınavı da bin iki yüz altmış beş T L şu an itibariyle Türkiye'de. Yani eğer bu sınavlara girecekseniz bu ücretleri cebinizden ödemeniz, daha sonra da M E B'den geri ödeme almanız gerekiyor. M E B dört sınava kadar e, sınav ücretlerini geri ödüyor. Yalnız bu dört toefl dört ielts demek değil. Bu ikisinin toplamı dört sınav demek. Hatta eğer Amerika'ya gelecekseniz G R E'yi de buna eklemeniz gerekiyor. Üçünün toplamında dört sınav e, olarak geri alabiliyorsunuz. E, G R E'den de bu aşamada bahsedebilirim. G R E'nin ücreti de iki yüz beş dolar. Yalnız e, G R E'yi eğer yurt dışı dil kursuna çıkarsanız yurt dışı dil kursu sürecinde de alabilirsiniz. İlla ki Türkiye'de almanıza gerek yok. Ama e, toefl ve I E L T S'i Türkiye'de e, gitmeden, yurt dışına gitmeden önce almış olmanız gerekiyor. Daha sonra e, dil puanlarınızı aldınız, yurt dışı dil kursuna gitmeye karar verdiniz veya okullara başvurdunuz ve kabul aldınız. Bu kabul almadan önce bir parantez açmak istiyorum. Okullara başvuru ücreti var. Okullara başvuru ücreti de okulun sıralamasına göre e, değişen bir ücret. Genelde altmış dolarla iki yüz dolar arasında değişen bir ücret. Mesela ben University of Rhode Island'a başvururken altmış beş dolar ödemiştim. Ama e, University of California Los Angeles'a başvururken yüz dolar ödemiştim. M I T'nin başvurusu da hatırladığım kadarıyla iki yüz elli dolardı. Yani bu üniversitelere göre e, değişen bir ücret. Bu ücretleri üniversitelerin admission sayfalarından öğrenebilirsiniz. Bu da yapmanız gereken bir masraf yurt dışına çıkmadan önce. Bunu da aynı şekilde M E B'den geri alabiliyorsunuz okullara başvuru ücretine. Ancak M E B yine aynı şekilde dört tane okula yaptığınız başvuru ücretini geri ödüyor. Eğer dördün üzerine çıkarsanız kalanlarını kendi cebinizden ödemeniz gerekiyor. Dil puanınızı aldınız, yurt dışı, yurt dışı dil kursuna çıkmaya karar verdiniz veya esas öğrenim için kabulünüzü aldınız ve esas öğrenime e, gideceksiniz. Bu aşamada yapacağınız diğer bir masraf da vize ücreti. Amerika için vize ücreti yüz altmış dolar e, var. Vize randevu ücreti artı yüz seksen dolar sevis ücreti J bir vizesi için. Toplamda üç yüz kırk dolarlık bir vize ücreti var Amerika'nın. Ve siz bu üç yüz kırk doları kendiniz cebinizden ödeyip daha sonra M E B'den geri alabiliyorsunuz. Eğer eşiniz ve çocuğunuzla birlikte gidecekseniz onlar için sadece vize randevu ücreti olan yüz altmış doları ödüyorsunuz. yüz seksen dolar ödemiyorsunuz. Sevis yok onlar için. Ancak eşiniz ve çocuğunuz için yaptığınız yüz altmış dolarlık masrafı geri alamıyorsunuz. Sadece kendiniz için yaptığınız üç yüz kırk dolarlık masrafı geri alabiliyorsunuz. Yurt dışına çıkmadan önce son yapacağınız masraf da uçak bileti masrafı. Siz gideceğiniz zaman daha detaylı bir araştırma yapmanız gerekiyor.
Uçak bileti konusunda iki e, şekilde alabilirsiniz uçak biletini. Ya M E B'le iletişime geçip ben şu tarihlerde gideceğim, okulum şu tarihte başlıyor, uçak bileti almak istiyorum deyip anlaşmalı olan firmadan alabilirsiniz. En son Alabanda Turizm ile anlaşmalıydı. Şu an değişmediyse. E, bu şekilde alabilirsiniz ya da kendiniz alıp daha sonra M E B'den geri ödeme talep edebilirsiniz. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Bunun için de e, uçak biletinizin fotokopisini, ekstrenizi ve gene aynı şekilde dilekçeyi M E B'e göndermeniz gerekiyor. Aynı şekilde aldığınız biletin de en ucuz bilet olduğunu ispatlamanız gerekiyor. Eğer eşiniz ve çocuğunuzla beraber gidecekseniz ve onlara da uçak bileti alacaksanız kendiniz alıp sonra geri ödeme almak daha mantıklı. Çünkü bazen acentaların bulduğu biletler siz kendiniz baktığınızda çok daha pahalı olabiliyor. Eşinize ve çocuğunuza daha yüksek bir ücret ödememek için üçünüzün birden ya da dördünüzün biletini kendiniz alıp daha sonra geri ödeme talep etmeniz, kendinizi, kendiniz için olan kısmını geri ödeme talep etmeniz daha mantıklı. Eşiniz ve çocuğunuz için yaptığınız uçak masrafının geri ödemesini alamıyorsunuz. Şu ana kadar e, yurt içinde yaptığınız ve M E B'in geri ödediği masraflardan bahsettim. Bir de M E B'in geri ödemediği masraflar var. Bunlar da sizin dil kursu boyunca yapacağınız barınma masrafları. Yurt içi dil kursunda size eğer isterseniz bin altı yüz elli liralık maaş veriliyor her ay. Ve bu bin altı yüz elli lirayla siz bütün barınma masraflarınızı karşılamak durumundasınız. Bu da e, sizin dil kursunu nerede aldığınıza göre değişiyor. Eğer dil kursunuzu ailenizin yanında alırsanız kira ödemeyeceğiniz için veya işte diğer masraflar konusunda biraz daha rahat olacağınız için bin altı yüz elli lirayla geçinebilirsiniz. Ancak eğer e, yurt içi dil kursunu başka bir şehirde alırsanız, bulunduğunuz şehirden başka bir şehirde alırsanız bu durumda evinizi kendiniz bulmanız, kiranızı e, kendiniz ödemeniz gerekiyor. Ve bunu da bu bin altı yüz elli lirayla yapıyorsunuz. Ancak e, güzel bir durum var. Eğer çalışıyorsanız yurt içi dil kursu e, süresince çalışmayı bırakmak zorunda değilsiniz. İstifa etmeniz veya izne ayrılmanız gerekmiyor. Aynı şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Sadece tek dikkat etmeniz gereken nokta e, dil kursunda devamsızlık yapmamanız. Çünkü devamsızlığa çok dikkat ediliyor. Eğer devamsızlık yaparsanız bunun ucu tazminata kadar bile e, gidebilir. O yüzden devamsızlık yapmayacak şekilde çalışmaya ve e, maaşınızı almaya devam edebilirsiniz yurt içi dil kursu süresince. Ben bu e, videoyu size e, yapabileceğiniz masrafları aklınızda bulunması açısından, cebinizde ne kadar para bulunması konusunda bir fikir edinmeniz açısından çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur diyorum. Eğer benim unuttuğum bir masraf varsa veya yanlış söylediğim, yanlış söylediğim bir masraf varsa, daha yüksek olur hocam ya da daha düşük olur hocam dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda buluşalım. E, fikirlerinizi e, belirtin. Sizin fikirleriniz benim için çok değerli. Ayrıca e, lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi ben her hafta bir video koyuyorum. Lütfen yeni videolarda da buluşalım. Ee, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize.
Şimdi gelelim yurt dışına çıktıktan sonra yapacağınız masraflara. Ev kirası ve ev depozitosu. Daha sonra yapacağınız masraf ev için alışveriş. Yapacağınız diğer büyük bir masraf da araba. Aşağı yukarı bu miktarda bir parayı yanınızda bulundurmanızda fayda var Amerika'ya gelmeden önce.